Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir gelin bölümü izledik ve bölüm ardından sizlere özet analiz hazırladık. Hançer'i artık mutlu görmek istiyorum diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Bölümde Engin ve Yasemin bir plan yaptılar ve Cihan ve Hançer'i yazlık eve gönderdiler. Yasemin güzel masa hazırlamıştı ama mum ararken Beyza'nın yalancı sünger göbeğini buldu ve çok şaşırdı.
Şok oldu, öte
Yandaysa Beyza Mukadder'in konuşmasını engellemek için suyuna uyku ilacı kattı. Mukadder bundan sonra günleri uyumakla geçiriyordu. O anda Cihan deniz kıyısında oturuyor ve hep Hançer'le geçirdiği güzel anıları hatırlıyordu. Sonra Fadime'yi aradı ve birkaç gün yazlık evde kalacağını ve yemek hazırlayıp Melih'le göndermesini istedi. O sırada Yasemin kendi evine geldi ve Hançer de yazlık eve gitmek için hazırdı. Yasemin Hançer'e çok güzelsin dedi. Cihan'la sakin konuş dedi ve Hançer ise ona ne konuşsam konuşayım sonuç değişmez dedi. Konaktaysa Beyza Mukadder'in odasına giriyor ve nasıl oldun diye soruyor. Gözlerini aç kapat böyle rahatlarsın diyordu. Mukadder ise Beyza'ya öfkeli bakıyordu. Beyza hepsi geçecek diye odadan ayrılıyor. O esnada Fadime yukarıya Cihan'ın eşyalarını toplamaya çıkıyordu. Beyza ona neden burada olduğunu sordu. Fadime, Cihan Bey yazlık evde birkaç gün kalacak, benim birkaç kıyafet ve yemek hazırlamam lazım dedi. Beyza tamam işine bak diyor ve odaya giriyor. Ya da Hançer de oradaysa ya da barıştılarsa diye şüphe ediyor ve akşam vakti oluyor ve Cihan yazlık eve gidiyor. Ne gözle görüyor ki masa hazır. Bunu görünce şaşırıyor. Kapı çalıyor ve kapıyı açıyor ve kapıda Hançer'i görüyor. İçeri girmesini söylüyor ve masada ikisi de oturuyordu. Cihan Hançer'e bu Engin ve Yasemin'in işi olduğunu söylüyor. Hançer ise sen beni aradığın için gelmiştim dedi. Hançer'e Cihan gitme ye bunlardan, düşman değiliz sonuçta diyor. Fadime Mukadder için mantı yaptı, ona götürdü. Ve Mukadder ise Cihan'da mantı sevdiğini, ona da saklaması gerektiğini söyledi. Fadime de Cihan'ın gelmeyeceğini, yazlık evde olduğu haberini veriyor. Mukadder ise bunu duyunca sinirleniyor ve arkası dönük yatmaya devam ediyor. O anda Hançer Cihan'la sofrada oturuyorlardı.
Cihan bunlardan Yasemin'in bilgisi olup olmadığını sorduğunda Hançer beni neden bileyim, nereden bileyim diye cevap verdi. Hançer bir karar verdiğini ve bu kararı sorgulamayacağını söylüyor. Cihansa neden bana kızgınsın? Kazada Beyza'nı değil oğlumu kurtardım diyor. Yine soruyor Hançer, beni sevmiyor musun? Sevmiyorum diye söyleyebilir misin diyor. Cihan da ona hayal bile edemiyorum sensiz hayatı diyor. Sen gittikten sonra kalbim atmayacak. Eğer beni terk edersen sevmeyen insanla yaşarım, sevmeyen insanla hayatımı bağlarım diyor. Sevgisiz, aşksız, ruhu bile olmayan adam olurum diyor. Hançer ise duymak da istemiyor ve yeter bes diyor. O anda kapı çalıyor ve Cihan kapıya baktığında Beyza gelmişti ve içeri giriyor. İçeri girdiğinde Hançer'e bakıyor ve demek sen de buradasın. Aklıma geldi ama dedim ki bu kadarı fazla. Hançer de boşanmak için orada olduğunu söyleyecek. Beyza bu sözü duyunca bu masada oğlumuz için de yer var mı diye soruyor. Cihan ona uzatma istersen diyor. Beyza diyor ki ben bela çıkartmaya gelmedim. Bunu oğlun için kabul ettin. Hançer de benden boşandıktan sonra seninle evlenmesini istiyorum. Onu söylemeye geldim dedi. Beyza da yalan söylüyorsun diyor ve Cihan yeter, biz karar veririz. Kimse konuşmaz. Kimse bizim kararımız üstüne konuşamaz diyor. Hançer de herkes benim hakkımda karar vermesinden bıktım diye üzgünlüğünü dile getiriyor. Her şeyi unutmak istediğini ve yeniden sevmek, sevilmek istediğini söylüyor. Her şeyden uzak olmak, özgür olmak istiyorum diyor Hançer. Cihan da bunu baştan söylemeliydin diye kağıtları imzalıyor. Beyza bu durumdan çok memnun oluyor. Hançer sofradan kalkıyor ve evi terk ediyor. Cihan da masaya oturmadan Hançer'in arkasından koşuyor. Hançer'i durduruyor ve neden böyle karar aldığını soruyor. Şimdi bana açıklama yapmalısın diyor. Kim o adam, kim diye soruyor. Hançer cevap vermek istemiyor. Cihan yine konuşmak istiyor ama Hançer Melih'in arabasına oturuyor ve Melih de Hançer'i Yasemin'in evine bırakıyor. Buraya kadar bizi analizlerimizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni içeriklerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.